Selamünaleyküm dostlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle mahallemizin takımının stadını çekeceğim dostlar. E, içeri giremiyorum dostlar. Şu anda içerisi giriş kapalı. Dostlar, e, sizlerle stadı çekiyorum. Görüyorsunuz dostlar, e, gece oynanılan, yani akşam oynanılan maçlarda da e, şu şekilde ışıklandırmaları görüyorsunuz. E, burada ışıklandırmalar yanıyor gece akşam oynanılan maçlarda. Dostlar, şurayı nasıl göstereyim sizlere, biraz yakınlaşayım da göstereyim. Bakın burada da taraftarlar oturup maçları izleyebiliyorlar. E, burası bizim mahallemizin e, takımının stadı. Yani beş bin Evler Spor Kulübü'nün takımı. Şöyle bakın. Arkadaşlar şurası da köşe bayrağının olduğu yer. Kalelerini görüyorsunuz. Dostlar, e, beş bin Evler Spor Kulübü şu anda amatör ligde boy gösteriyor. Amatör ligde görünüyor dostlar. Biraz daha şöyle yakına gelirsek dostlar, şöyle daha rahat da görebilirsiniz dostlar. Yani burası da taraftarların oturup maç izlediği yer. Dostlar, ee, yine gösterelim şu ışıklandırmayı da. Burada belli saatlerde sabah yürüyüş yapabiliyorsunuz. Sahanın etrafında bu, bakın şu yerdeki kırmızı alanı gördüğünüz yerde et, sahanın etrafında yürüyüş yapabiliyorsunuz. İnsanlar burada yürüyüş yapıyor dostlar. Evet dostlar. Evet dostlar, e, takımımızın, mahalle takımımızın amatör ligi. Şurayı da şöyle bakın dostlar. Zemin güzel. Şimdi zeminimiz de güzel. Burada e, bayan futbol takımının da maçları oluyor. Kardemir Demirçelik Karabükspor'un genç takımının da maçları oluyor. Ve bazen karabükspor burada gelip idman yapıyor. Arkadaşlar şu karşıdaki, bakın görülebiliyor mu tam göremiyorum ama bakın böyle karşısı da böyle görünüyor. Burası da böyle bir stadyumumuz arkadaşlar. Bakın şöyle burada da dediğim gibi taraftarlar oturuyor. Maç izliyor. Tezahüratlarıyla takıma destek oluyorlar dostlar.
Evet dostlar. Bakın şu karşısı da Gençlik Spor Merkezi yazıyor. Genç Ofis yazıyor. Burada da futbolcular e, soyunup giyiniyorlar. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Burada da futbolcular soyunma odası oluyor. Buradan giyinip e, buradan giyindikten sonra da dostlar buradan stadyuma gelip maçını oynuyorlar. Kim ne yapacaksa. Tara, rakip takımlar da buraya deplasmana geliyorlar. Dostlar. Biraz videoda böyle titremeler, kaymalar olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Kendim çekiyorum. Ee, görüntü kalitesi de çok kaliteli olmayabilir. O da telefonumun kamera görüntüsünden kaynaklı dostlarım. Kusura bakmayın. Ee, şimdilik idare edin. Onu da sizlere söyleyelim. Bazen gündüz maçları oluyor burada. Bazen gece maçları oluyor. Sabah sanırım on ikiden önce açılıyor ama tam kaçta açılıyor hiç bilmiyorum. Denk gelemedim. Burası da açılıp insanlar burada gelip e, yürüyüş yapıyorlar dostlar. Kalelerini de şöyle bir yakından göstereyim. Kalesi de bu. Şurası köşe bayrağı. E, orta sahası. Işıklandırmaları falan. Tekrar şöyle bir gösterelim. Bakın. Dostlar. Tabii şöyle buranın en kötü yani çevresi biraz pis. Yapacak bir şey yok. Yani çevresi biraz daha temiz olsaydı, daha düzgün olsaydı tabii ki daha güzel bir o görünüm ortaya çıkarıp görünüm sağlayabilirdi dostlar. Ama böyle bir stadımız var. Burada beş bin Evler Spor Kulübü maçlarını yapıyor. Karabükspor'un bayan takımı maçlarını yapabiliyor ve Karabükspor'un genç takımı maçlarını yapabiliyor ve Karabükspor da bazen burada idmanlarını yapıyor. Denk gelirse bu idmanlar, onları da sizlere göstermek isterim dostlar. Evet, bu şekilde güzel bir stadyum arkadaşlar. Tabii ki burası maçtan önce daha güzel bir detaylı temizleme yapılıyor. Onu da belirtmekte yarar var. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün de size e, kulübümüzün, mahallemizin takımının stadını çekmek istedim. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Güle güle. Bay bay.